Hemen hemen tamamı. O da burada keramet gösterdiğine inanan kutsal nokta. Son yıllarda bu tesislerde. Kütahya arasında dört tane önemli zaviye var. Onlardan bir tanesi eee
Ne demek ya? Sen suya girdin. Amin. Oh, kurban olurum. Teşekkür ederim. İnşallah. Güzel cennet vatanın seksen bir ilini ve seksen altı milyon insanını ayırt etmeksizin çok seviyoruz. İnanın İstanbul'da görev yapmamızın bir önemi yok. Gözümüz kulağımız bu vatanın her yerinde. Buradaki sıkıntıyı da dinliyoruz. Doğayla ilgili problemi de dinliyoruz. Buradaki insanlarımızın ibadethanelerinde yaşadığı problemleri de dinliyoruz. Elimizden ne gelirse yapmaya gayret ediyoruz. Önümüzde büyük bir sınav var. Onun sınavını da layıkıyla vereceğimize inanıyorum iki bin yirmi dörtte. Şunu söyleyeyim. Biz bir seçim kaybettik. iki bin yirmi üçü kaybettik. Tarihi bir seçimdi. Kazanmalıydık. Neleri eksik yaptık düşünmek zorundayız. Konuşmak zorundayız. Bunları düzeltmeden önümüze bakamayız. Bakın ben doksan gündür partinin içindeki muhatapların dışında kimseyle partimi konuşmadım. Benim bir tane konuşmam bulamazsınız basın önünde. doksan gündür ben ben partimi, partimin yöneticileriyle konuşuyorum. Konuşmaya devam edeceğim. Doğruları konuşan Ekrem İmamoğlu olmak zorunda. Millet bana onun için oy veriyor. Ben öyle inanıyorum. Hepinizin huzurunda doğruları konuşmaya devam edeceğim. Çözümleri bulma gayretinde sonsuz bir nefer olacağım. Biz çünkü kaybedemeyiz. Memleketin bundan sonraki seçimlerini de kaybetmeyeceğiz. Bakın o bakımdan önümüze daha güçlü bakan ama hatalarından ders çıkartan, halkıyla dertleşen, hesap veren ve her zaman halkın denetimine tabi olan siyasiler ve kurumlar olmaya hepinizin huzurunda şu güzel vatanın en cesur insanlarının bulunduğu güzel Tunceli'de sizlerin huzurunda söz veriyorum.